Ne oynayacağız Arda abisinin bir taneleri?
Aman.
Angas ya, bu kadar güzel olmuşsunuz. Hadi bir kere dokunun, katil olacak. Seçtim. Herkes yürüsün.
Koşmak yok, yürümek var ya. Koşmak yok, yürümek var.
<laughs> Ha.
Çıkma görevini yapıyor. Ah, kimin katil olduğunu biliyorum. Ben de.
Kim katil acaba? Siz bulacaksınız.
Orada. Ben biliyorum. Bu arada nasıl yer değiştirdi? O değildi belki.
Bizimle oynamak ister misiniz? Toprak. Kim katil acaba? Bilmiyorum.
Bir şey yapmıyorum, baksana bir şey.
Ben sadece ben söyleyenim şu anda. Ben katil değilim. İstiyorsan butona basabilirsin.
Baba Carvis'te ben canlı.
Butona bas istiyorsan.
Aynen. Bu tam tam. Bastım.
Kim katil sence?
Ee, evet abim.
Elvin mi?
Abim katil.
Sence kim katil Elvin?
Mor.
Kim katil?
Aa. Mor.
Efra mı katil? Tamam.
Aa, hayır aa, aa.
Tamam. Barış kim katil?
Sen.
Elvin iki.
Elvin iki katildi.
Elvin katildi. Siz kazandınız, tamam. Şimdi kim seçiyor?
Ben seçiyorum.
Ama katili bulduk.
Ben seçeceğim. Bir. Tamam ben gözü, gelin. Ben seçeceğim. Ben seçeceğim. Ben seçiyorum. Ben seçeceğim.
Hadi Elvin yapsın, Elvin.
İlk önce ben söyledim. Hadi geçin, ben seçiyorum.
Kim seçiyor? Bir kere dokunan katil.
Gözünü herkes kapatsın.
Ben eğilim de şöyle aynı boyda alalım. Tamam.
Başlayın.
Çok korkuyorum. Ha. Kim olabilir katil? Çok korkuyorum.
Efendim. Başladı mı? Efendim.
Hacer teyze nasılsın? İyiyim. Oynayalım biraz ya.
Arda Ben de bak.
Ben söylüyorum Barış.
Katil. Sensin.
Barış katil eminim.
Sensin.
Barış katil.
Sensin.
Ben katil olsam öldürürdüm. Bak ya öldürmeye çalışıyor.
Öldü mü?
Barış katil.
Hadi arkadaşlarım.
Ama Barış masumdu, ben katildim.
Ama ben sen.
<laughs>
Merak etme sen katil değilsin.
Bak dokun, dokunulmazsa masum oluyorsun.
Hadi Ege.
Tamam.
Hadi şey bir, hadi.
İstersen dağcılık oynayalım.
Ya abi ben Arda abi ben daha
Efra. Dağcılık ya da Kurt Baba oynayalım mı?
Hayır ya ben dağcılık oynamak istiyorum Arda abi.
Oynayalım mı Amongus?
Ben dağcılık oynayacağım.
Katil kim ya da başka bir şey oynayacak mı?
Ee,
Tamam biz üçümüz oynayalım. O zaman dur gel. Sen birisi seçsin çünkü iki kişi olursa oyun biter.
Ben sensin.
Oyun biter o zaman. Ka gel bir gel. Efra bir gel Efra. Barış'ın annesi seçsin. Oyun biter yoksa. İki kişi kalırsa.
Neyi?
Bak abla.
Neyi seçiyorum?
Bir kere dokunan katil olacak.
Neyi seçiyorum ben ya?
Hani hani böyle birisi gözleri kapatıyorsun. Bir tane dokundun mu katil
Ha?
Katil olacak.
oluyor.
Allah Allah. Ben bilmiyorum.
Among Us.
Ben bilmiyorum oyunu.
Herkes arkasını dönsün.
Ben oyunu bilmiyorum.
Ben eğilim de boydan dolayı. Hadi gözlerinizi kapatın ama.
Ne olacak şimdi?
Dokundu mu abla?
Birinizden birine mi dokunmak?
Evet bir kere.
Anne.
Abla çok belli oluyor. Yavaş dokun tamam.
Ha yavaş mı dokun?
Ha belli oluyor yoksa çok yavaş. Tam başladı. Herkes yürüsün. Söylemek yok abladır. Hadi.
Başka kral yok.
Kara Şövalye.
Ama Ege fazla hava yaparsa ben.
Hadi.
Üstün başkan yardımcısı ol.
Oynamıyor mu sen?
Seni vermiş istedim.
Tamam sim olasın.
Ama biraz
Hayır Efra katil gel. Gördüm. Efra katil gördüm gel. Sen o. Barış ölmüş. Hayır sensin.
Hadi. Attım seni, attım.
Ya ya.
Sen kazandın, tamam gel.
Git başla kızım.
Sen kazandın, şaka şaka Efra gel. Gel. Bir daha oynuyoruz mu?
Evet. Ama ben de birazcık ebe olmak istiyorum ya. Arda abi ben zaman gene.
Gel. Herkes gözünü kapatsın, arkasını dönsün. Arkanızı dönün. Bak şey, Kenan abi bir kere dokundun katil.
İki kere dokundum mu ne oluyor?
Yok, o, o iki kere dokunmak yok.
Bir kere dokunacağım.
Aşkısız çünkü. Tamam başladık. Hadi.
Başladı.
Gel. Sen oynayacak mısın? I see. Aa! Aa! Efra ölmüş, gel çabuk koş. Koş yanıma koş.
Hayır. Koşarsam.
İşte öldün.
Arda abi ben şimdi izliyor muyum? Arda abi ben şimdi izliyor muyum?
Hayır, oyunu ben kazandım.
Ben
Çünkü ikisi de öldü.
ayakkabını bağladım.
Ya ikisi de öldü mü şey oluyor. Ortada birisi kalmadığı için katil kazanıyor.
Tamam da nasıl öldü?
Şöyle yaptım mı ölüyor.
He.
Arda abi birazcık futbol oynayalım.
Efra futbol oynayalım mı biraz daha?
Tabii.
Yo ben biliyorum oynayalım.
Gel.
Benden başka pro yok. Musa ona diyor.
Gel. Senin istediğin başka bir oyun var mı benden?
Ee, yok. Yani sonra düşünürüm.
Tamam.
Ben, bence burası... Hayır. Sen havaya havaya kır.
Gel.
Bir arkadaş olduk diye arkadaşlarım seversen benim arkadaşlarım daha çok akıllı diyor. Bana ne hava yapıyorum. Arda abi burası bizim kalemiz. O da onun kalesi.
Hadi başlayın.
Attın orada bana ne? Oğlum neden olmuyor?
Yapma öyle gel.
İstersen ama bak Ege Ege yüksel.
doksan doksan.
Ama atamıyorum. Kalede bekliyorlar Barış.
İkimiz de yüzdeyiz.
Barış kalede bekliyorlar.
O zaman kalede şurası.
Ve ikimiz de ikinci adım.
Kaleden çekilir misiniz?
İkimiz de ikinci sırada.
Ben. Tamam ben de oynuyorum. Ben kaçıncı? Ben de oynuyorum.
Oyna gel.
Bekleyin. Ben de oynuyorum. Maç yapacağız. Bunları verelim.
Hadi. Başla.
Ben oyuncuyum. Ben fena oyuncuyum. Ben ben oyuncu oldum. Yakala.
Ya.
Hayır olmadı.
Gol değil. Arkadaşlar seyredin şimdi. Atıyorum.
Hayır. Hadi.
Topu al Ege.
En büyük Kara Kartal, en büyük Beşiktaş şampiyon,
Aynen.
Beşiktaş.
Beşiktaş şampiyon, Beşiktaş.
Yapıyor. Beşiktaş.
Taş.
Türkiye. Türkiye'deyiz biz. Beşiktaşlı değiliz şu anda biz. Ama Beşiktaş. Türkiye'de.
Ama Beşiktaş şampiyon oldu. En büyük Beşiktaş, en büyük.
Evet. Oğlum gördüm ama size bir şey kıyamet kopmuştu o gece.
Hadi devam. Ha.
Tamam.
Bizden. Vur. Ya.
Türkiye en büyük krallar.
Kimse bak.